Doğu Türkistan, başkent Urumçi, nüfusu 40 milyon, yüzölçümü 1.828.418 kilometre kare. Komşuları Moğolistan, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Afganistan, Pakistan, Keşmir, Tibet ve Çin. Şehirleri Kaşgar, Hoten, Kumul, Gulca, Aksu, Korla, Turfan. Din, İslamiyet, Lamaizm, Tibet Budizmi, Budizm, Teoizm, Hristiyanlık, Katolik ve Ortodoks. Dil, Uygurca, Çince. Etnik durum, Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Tatar Türkleri, Huiler, Çin Müslümanları, Han milletine mensup Çinliler, Moğollar, Şibe milleti Çinliler, Tacikler, Mançurlar, Ruslar. İklimi, kara iklimi. Doğu Türkistan gerçeği dünyanın ve Türkiye'nin görmezden geldiği, görmezden gelinmesine de siyasi çıkarlar uğruna feda edilen bir gerçek. Dini, milli ve kültürel köklerinden kopartılmak istenen ve gözlerini açtığı andan itibaren Sincanlı olduğuna inandırılmaya çalışılan bir tutsaklar ülkesi Doğu Türkistan. Doğu Türkistanlılar şimdi Kur'an okuduklarında dayak yiyor, Kur'an öğrenmek istediklerinde hapse giriyorlar. Daha doğmadan yasaklarla karşılaşıyor. Eğer devlet tarafından fazlalık olarak addedilirlerse annelerinin karınlarından zorla çıkartılıp öldürülüyorlar. Kendi dillerini, tarihlerini öğrenme hakları yok. İstedikleri üniversiteye girmek, istedikleri işte çalışmak onlar için hayalden de öte. Hayatlarının her aşamasında kimlikleri soruluyor onlara. Aidiyetleri sorgulanıyor. Üstelik sorgulanmakla da kalmıyor. Kendilerinden çalınıp yerine bir başkası konmaya çalışılıyor. Suçları bir hak talep etmekse bunun bedelini fazlasıyla ödüyorlar. Hesapsızca işkence görüyor, hapislerde ölüme terk ediliyorlar. Hapis hayatından ve dolayısıyla işkenceden evlerine dönerlerse normal hayatlarına bir daha asla dönemiyorlar. Çünkü artık ya psikolojik sorunlarla ya da fiziksel bir rahatsızlıkla yaşamak zorunda kalıyorlar. Çin Halk Cumhuriyeti Doğu Türkistan'ı hakimiyeti altına alıp bölgeyi Sincan, kazanılmış topraklar olarak adlandırdığı tarihten bu yana Doğu Türkistanlılara yönelik etnik temizlik ve asimilasyon politikası uygulamaktadır. Nitekim Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana 35 milyon Doğu Türkistanlı katledilmiştir. Yıllardır Çin zulmü altında olan Doğu Türkistan, Çin, Tibet, Keşmir, Pakistan, Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan, Moğolistan ve Rusya ile sınırı olan 1.828.418 kilometrekare toprağa sahip bir ülkedir. Zengin yeraltı kaynakları ve stratejik konumuyla Doğu Türkistan, Çin'in siyasi ve ekonomik olarak kendi nüfusu altına almaya çalıştığı bir bölgedir. Doğu Türkistan'ın kaderi Çin'e terk edilmiş.
Doğu Türkistan birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve tarihte iz bırakmıştır. Milattan önce 8-3 yıllarında İskitlere, milattan önce 300, milattan sonra 93 arasında Hunlara, 522-744 arasında Göktürk İmparatorluğu'na, 744-840 yıllar arasında Uygur Devleti'ne, 751-870 yıllar arasında Karluk ve Karahanlılar İmparatorluğu'na ve 1509-1679 yıllar arasında da Saidiye Hanlığı'na ev sahipliği yapmıştır. 1863 yılında Yakup Han başkanlığında kurulan Doğu Türkistan İslam Devleti, Osmanlı, İngiltere ve Rusya tarafından resmen tanınmıştı. Ancak şu an Doğu Türkistan uluslararası kamuoyunda tanınmamakta ve Çin'in boyunduruğu altında yaşamaktadır. 1876 yılında Çin Mançu Devleti'nce işgal edilen Doğu Türkistan, 1884'te Sincan yani Yeni Toprak Kazanılmış Topraklar adıyla Çin İmparatorluğu'na bağlanmıştır. Doğu Türkistan halkının mücadelesi sonucu Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti 1933 yılında Kaşgar'da kurulmuştur. Ancak çok geçmeden Komünist Çin kuvvetleri ve Stalin'in ortak hamlesiyle ortadan kaldırılmıştır. 1949 yılında Komünist Rus yönetiminin askeri yardımlarıyla Doğu Türkistan'ın kaderi Çin yönetimine terk edilmiştir. Katliamlar bir Doğu Türkistan gerçeği. Doğu Türkistanlılar kısa süreli bağımsızlık dönemleri yaşamışlarsa da uzun yıllardır Çin'in etnik asimilasyon politikalarıyla ezilmektedirler. Komünist Çin Halk Cumhuriyeti'nde sistem ulusal çıkarlar doğrultusunda şekillenmiştir. Çin'in 1949 yılından bu yana yürüttüğü politikalar Doğu Türkistanlıları asimilasyon ve etnik temizliğe maruz bırakmıştır. Öyle ki Türkistanlıların sayısının 35 milyon gibi rakamlara ulaştığı belirtilmektedir. 1949-1952 yıllar arasında 2 milyon 800 bin, 1952-1957 yıllar arasında 3 milyon 509 bin, 1958-60 yıllar arasında 6 milyon 700 bin, 1961-65 yıllar arasında ise 13 milyon 300 bin kişi ya Çin ordusu tarafından öldürülmüş ya da rejimin politikaları doğrultusunda oluşan kıtlık sonucu hayatını kaybetmiştir. 1965'ten sonraki katliamlarla birlikte öldürülen Doğu Türkistanlı sayısı 35 milyon gibi inanılmaz bir rakama ulaşmıştır. Doğu Türkistan'da meydana gelen insan hakları ihlalleri zaman zaman kimi insan hakları örgütleri tarafından dillendirilmiş olsa da bu girişimler yaşanan zulmün engellenmesinde etkili olamamıştır.
Etnik temizlik. Uygur Türkleri şiddetli olarak yürütülen bir nüfus planlamasına da maruz kalmaktadırlar. Uygur Türklerinin nüfusu Çin nüfusuna oranla %1,5 civarındadır. Çin devleti Doğu Türkistan'da yaşayan ve azınlık olan halkı doğum kontrolü adı altında büyük küçük demeden öldürmeyi planlamaktadır. Genelde en fazla 2, nadiren de 3 çocuk doğurmalarına müsaade edilen Doğu Türkistanlı kadınlar, plan dışında hamile kaldıklarında hamileliklerinin son günleri dahi olsa mecburi kürtaja tabi tutulmaktadırlar. Nüfus planlaması dışında olan çocukların gizli olarak dünyaya getirilmesi halinde ise aileler çok yüksek maddi cezalara maruz kalmakta, doğum yapan kadın veya eşi memursa bu kişinin görevine son verilmektedir. Bu uygulamalar Çin kanunlarında açık olarak yer almaktadır. Yerel halkın menfi tavrı ve ırki ayrımcılık. Çin'in içeri eyaletlerinde Çin vatandaşlarının Uygurlara yönelik tavrı da devlet bazında yürütülen ayrımcılık siyasetinin açık bir yansımasıdır. Polisler Uygurları keyfi olarak arayabilmekte ve sorguya çekebilmekteyken Çinli halkın büyük çoğunluğu da bir Uygur gördüğünde ona kin ve nefretle bakabilmektedir. Hatta bir dükkana Uygur Türk'ü girecek olsa dükkan görevlileri mikrofondan "Dükkanımıza Sincanlı girdi, ceplerinize dikkat edin" diyerek açıktan açığa anons yapabilmektedir. Taksiciler ve otobüs şoförleri bile Uygur yolcuları almayı reddeder hale gelmiştir. Bu örnekler ırki ayrımcılığın tipik ifadeleridir. Çin hükümetinin Uygurları terörist, katil, hırsız, bölücü, radikal İslamcı olarak yaftalama çabası ve devletimize en büyük tehlike Doğu Türkistan teröristlerinden gelir. Uygurlar ihtiyatlı olunması gereken, gözetlenmesi gereken düşman millettir anlayışını yaygınlaştırması ırki ayrımcılığı tırmandırmaktadır. Seyahat özgürlüğü kısıtlanıyor. Doğu Türkistan'da seyahat önünde de ciddi engeller bulunmaktadır. Bazen bir köyden diğerine giderken dahi yerel güvenlik kurumlarından belge almak gerekmektedir. Reşit bir insanın bile yurt dışına çıkmak için pasaport alabilmesi neredeyse imkansızdır. Son günlerde yaşanan bir gelişmeyle ise seyahat özgürlüğünün kısıtlanmasında yeni bir uygulamaya geçilmiştir. Zira daha önce kendilerine pasaport verilen kişilerin pasaportlarına devlet tarafından el konmaya başlanmıştır. Pasaport müracaatında bulunan Doğu Türkistanlılar devlet memuru da olsalar ancak çok büyük ücretler ödeyerek pasaportlarını alabilmektedirler. Oysaki bir Çinli pasaport müracaatında bulunduğunda talebi en geç 15 gün içerisinde yerine getirilmektedir.
Hayati tehlike günlük yaşamın bir parçası. Doğu Türkistan'da hiç kimsenin yaşam güvencesi yoktur. Devlet istediği zaman istediği kimseyi tutuklayabilmekte ve istediği şekilde cezalandırabilmektedir. Binlerce kişi Çin hükümeti tarafından sudan sebeplerle tutuklanıp yerleri belli olmayan zindanlara götürülmekte, oralarda çürüyüp gitmektedir. Tutukluların geride kalan çocuklarının ve ailelerinin durumuysa içler acısıdır. Dahası bu kişilere yardım etmek dahi Çin kanunlarına göre suç sayılmaktadır. Çin, Doğu Türkistanlılara esir muamelesi yapmakta ve onlara türlü zulümleri reva görmektedir. Bir hayal, din ve vicdan özgürlüğü. Doğu Türkistanlılar düşünce, ifade ve din hürriyeti alanlarında tamamıyla kuşatılmış durumdadır. Barışçı örgüt kurma hakkı, toplanma hakkı, siyasi haklar, kanun önünde eşitlik hakkı, azınlık hakları, eğitim hakkı, çalışma hakkı, mülkiyet hakkı ve serbest seçimlere katılma hakkıyla adalet, haysiyet ve ünlü koruma, göç ve iltica gibi haklar bu halk için söz konusu değildir. Bu bağlamda kendilerine özgürlük sunulmadığı için Doğu Türkistanlıların gerek ferdi, gerekse ailevi ve toplumsal mahremiyeti hiçe sayılmaktadır. Çünkü mahremiyet insanın insanca muamele gördüğü yerde vardır. Doğu Türkistan'da devlet memurlarının, işçilerin ve öğrencilerin ibadet yerlerine gitmeleri ve ibadetle meşgul olmaları yasaklanmıştır. İbadet yaptığı tespit edilen kişiler işten ve okuldan atılmaktadır. Bu kişiler keyfi olarak gözetim altına alınmakta ya da para cezalarına çarptırılmaktadır. Dini eğitim almak isteyenlerin herhangi bir şekilde gidebileceği bir eğitim kurumu bulunmamaktadır. Camilerde ise dini değerler değil, devlet yasaları tebliğ edilmektedir. Evlerinde dini kitap bulunanların kitaplarına el konulmakta. Hatta evinde dini kitap bulundurma bir suç unsuru olarak kabul edilmektedir. Bu tür kişilere para cezasından hapis cezasına varan bir takım cezalar verilmektedir. Doğu Türkistan'da ibadet olarak vasıflandırılabilecek çoğu şey yasaklanmış durumdadır. Hükümet, bölgedeki Müslüman nüfusun dini haklarına getirdiği kısıtlamaları artırarak Ramazan ayında devlet kademelerinde ve bütün eğitim kurumlarında oruç tutmayı yasaklamaktadır. Camiler bir bir kapatılmakta. Müslüman din adamları yoğun resmi denetimlerden geçirilmektedir. Yurtsever olmayan ya da yıkıcı olarak görülen dini liderler gözaltına alınmakta ve tutuklanmaktadır. Dahası halka önder olabilecek kapasitedeki bazı aydınlar zehirlenerek öldürülmektedir.
Periyodik tutuklamalar. Doğu Türkistan'da medya kuruluşları ve bazı devlet dairelerini istenmeyen unsurlardan kurtarmak için temizlik amacıyla periyodik tutuklamalar yapılmaktadır. Bunlarla ilgili sayılamayacak kadar çok örnek vardır. Doğu Türkistan halkının çok sevdiği ve saydığı Abdülahat Mahdum söz konusu durumun mağdurlarından biridir. Mahdum yaşı 75'in üstünde olmasına rağmen tam olarak suç teşkil etmeyen zanlara dayanılarak 5 sene hapis cezasına çarptırılmış durumdadır. Hapishanelerde 1,5 metrekarelik hücrelerde tutulan kişiler tüm ihtiyaçlarını burada görmek zorunda kalmakta ve bu kişilerin dış dünyayla hiçbir irtibatları bulunmamaktadır. Çin nüfusu artırılıyor. Çinli nüfusun Doğu Türkistan'a çok hızlı bir şekilde yerleştirilmesi sonucunda yerli halkın asimilasyonu hızlandırılmaya çalışılmaktadır. Bu uygulamanın bir parçası olarak Doğu Türkistan'daki Çin nüfusunu artıran Çin yönetimi, kimi zaman Doğu Türkistan'ın çeşitli bölgelerindeki kimsesiz kız çocuklarını Çin'in muhtelif bölgelerine götürüp türlü işlerde kullanmaktadır. Eğitim amacıyla Çin'e götürüldükleri iddia edilen çocukların durumu da benzer şekildedir. Asimilasyon. Çin hükümeti farklı Türk lehçelerinde konuşan yerli halkı Çince'yi kullanmaya zorlayarak bir çeşit zulüm örneği daha sergilemektedir. Bir milletin gelenek göreneklerini, dini inançlarını, kendisine özgü dillerini ve toprak bütünlüğünü elinden kaybetmesi demek, o milletin tarihten silinmesi demektir. Eylül 2002'den itibaren Sincan Üniversitesi'nde birçok derste Uygur dilinde eğitim yapılmasının yasaklanması zulmün açık tezahürlerinden biridir. Zoraki geri dönüş. Çin yönetimi türlü yöntemlere başvurmak suretiyle sürgündeki Uygurları geri dönmeye zorlamaktadır. Uluslararası Af Örgütü son yıllarda Nepal, Pakistan, Kazakistan, Kırgızistan ve bazı komşu ülkelerden Çin'e zorla geri döndürülen Uygur mültecileriyle ilgili dikkate alınması gereken raporlar yayınlamıştır. Bu ülkelerin hemen hepsi Çin'in taleplerine hayır dememiş ve kendilerine sığınan Doğu Türkistanlıları teslim etmiştir. Sürgündeki Uygurların Doğu Türkistan'da bulunan aile üyeleri ve yakın akrabaları Çin yönetimi tarafından tutuklanabilmekte, mal varlıklarına el konulmakta, telefon görüşmeleri dinlenmektedir. Çin, sürgündeki Uygurların ailelerini sürekli olarak sorguya çekerek onlara psikolojik baskı yapmaktadır. Devlet yönetimiyle barışık olmayan ve yurt dışında yaşamayı tercih eden Doğu Türkistanlıların aile fertlerine, hatta uzaktan akrabalık bağları bulunan kişilere dahi pasaport verilmemekte. Devlet kurumlarında çalışmaları engellenmekte ve bu kişiler adeta toplumdan tecrit edilmektedirler. Bu tür uygulamaların deşifre edilmesi, hatta bu şekilde uluslararası hukuk normlarının hiçe sayıldığının ilan edilmesi dahi o topraklarda suçtur.
Fabrika mı, toplama kampı mı? Çin hükümeti Uygurlara yönelik olarak günlük hayatın her alanında farklı bir yıldırma politikası uygulamaktadır. Bu siyasetin temel hedeflerinden birisi ise Doğu Türkistan'da Uygur nüfusunu azaltarak bölgeyi Çinlileştirmektir. Bu bağlamda Çin hükümetinin 2003 yılından beri uygulamakta olduğu iş gücü fazlasını başka memleketlere yönlendirme projesiyle Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar, özellikle genç kızlar zoraki olarak vatanlarından koparılıp Çin'in iç eyaletlerine çalışmaya gönderilmektedir. Haziran ayında oyuncak fabrikasında saldırıya uğrayan Uygurlar da bu proje kapsamında zoraki olarak Guangdong'a götürülmüştü. Çinli patronlara teslim edilen genç Uygurlar ağır derecede aşağılanmakta, ucuz işçi olarak kullanılmakta ve sömürülmektedir. Doğu Türkistanlı gençler kendi milli kültür ve geleneklerinden uzaklaştırılırken bir taraftan da Çin milliyetçiliği ve yerel halkın baskılarıyla karşı karşıya kalmaktadır. Doğu Türkistanlı kuruluşlarının raporlarına göre günümüzde Çin'in içeri eyaletlerinde mecburi olarak çalıştırılmakta olan Uygur kız ve erkeklerin sayıları tahmini olarak 500 binin üzerindedir. Uygurlar kalitesiz atölye ve fabrikalarda iş güvenliği ve sağlık sigortası yapılmaksızın fiziki güç gerektiren işlerde çalıştırılmaktadır. Atölyelere zorunlu olarak getirilen ve çoğunluğunu bayanların oluşturduğu Uygur gençlerinin hareketleri bile kısıtlanmakta ve fabrika kompleksinden ayrılmalarına izin verilmemektedir. Genç kızların maaşları eksik verilmekte, hatta kimi zaman kendilerine verilmemekte. Geldikleri köy veya mahiyetinin idarecilerine gönderilmektedir. Fabrikalarda çalışan genç kızlar itilip kakılmakta. Adeta sıkı yönetim altında idare edilmektedirler. Uygurların çalıştırdığı fabrikalar toplama kamplarını andırmaktadır. Urumçi'de kitlesel katliam. Yıllardır Çin hükümetinin baskı ve asimilasyon politikası altında yaşayan Uygurlar, içinde bulunduğumuz günlerde yeni bir katliama maruz bırakılmaktadır. 2009 Haziran'ı sonunda Guangdong eyaletindeki bir oyuncak fabrikasında Uygur Türklerine yönelik saldırılar gerçekleşmiştir. Özellikle oyuncak fabrikasında saldırıları, genelde ise kendilerine yönelik baskı siyasetini protesto etmek için Urumçi'de 5 Temmuz'da sokaklara dökülen Uygurlar kitlesel bir katliama maruz bırakılmıştır. Haziran ayının sonunda Çin'in Guangdong eyaletindeki bir oyuncak fabrikasında çalışan Uygurlar, Çinli işçilerin saldırısına uğramıştır. Oyuncak fabrikasında gerçekleşen saldırılarda 125 kişi yaralanmış, uluslararası bazı haber kaynaklarına göre 18 Uygur öldürülmüştür. Bölgeden gelen haberlere ve görüntülere göre ise saldırı 5000 civarında Çinli işçinin ellerinde sopalarla Uygurların yatakhanelerine saldırmasıyla başlamış ve saldırılarda fabrikada zorla çalıştırılan genç kız ve erkeklerden oluşan 800 Uygur işçinin 500'den fazlası öldürülmüştür.
Temizlik işçileri olay mahallindeki kan izlerini 2 saatlik bir sürede ancak temizleyebilmiştir. Saldırının ilk saatlerinde güvenlik görevlileri olaya müdahale etmemiştir. Hatta saldırgan Çinlilere sivil kıyafetli 100 Çin askerinin öncülük ettiği belirtilmektedir. Resmi açıklamaya göre olaydan sonra fabrikada 600 Uygur işçi farklı bir bölgeye nakledilmiş ancak bu işçilerin nerede olduğu belirtilmemiştir. Resmi olmayan kaynaklara göre ise bu 600 işçinin de saldırılar esnasında öldürüldüğünü ifade etmektedir. Guangdong'da Uygurlara yönelik gerçekleşen bu saldırıyı kınamak üzere 5 Temmuz günü Urumçi'de meydanlara dökülen on binlerce Uygur, Çin polisinin sert müdahalesiyle karşılaşmıştır. Çin polisi miting başlar başlamaz Uygurların etrafını sarmış, üzerlerine ateş açarak gösteriyi bastırmaya çalışmıştır. Mitinge katılan kadın, çocuk ve yaşlılar da polisin ateşine maruz kalmıştır. Çatışma sonunda da en az 140 kişinin öldüğü, 816 kişinin ise yaralandığı bildirilmiştir. Gayri resmi kaynaklarsa ölü sayısının 3000'den fazla olduğunu ifade etmektedir. Şehirdeki bazı yolların halen ulaşıma kapalı olduğu ve enkaz kaldırma çalışmalarının devam ettiği belirtilmektedir. Bölgenin dış dünyayla bağlantısı tamamen kesilmiş durumdadır. 5 Temmuz Pazar günü yaşanan kitlesel kıyımın ardından Urumçi'de sıkı yönetim ilan edilmiştir. Hali hazırda Çin askerlerinin keyfi olarak ev baskınları düzenlediği, sorgu bahanesiyle tutuklamalarda bulunduğu ve Uygur halkına türlü şekillerde zulmettiği belirtilmektedir. Yani 5 Temmuz Pazar günü başlayan kıyım şiddetini artırarak halen devam etmektedir. Doğu Türkistan sorunu gündeme getirilmeli. İslam alemi 150 yıldır dünyanın birçok bölgesinde benzeri zulüm ve baskılara maruz kalmıştır. Bu zulmün arkasındaki çevrelerin en büyük hedefi dini, özellikle de Müslümanlığı ortadan kaldırmaktır. Bugün Çeçenistan'ın Ruslardan gördüğü zulmü Doğu Türkistanlılar Çinlerden görmektedir. Dünya ise bu zulme göz yummaktadır. Doğu Türkistan meselesi sadece Uygurların bir sorun olarak görülmemeli ve vicdan sahibi insanlar bu meseleyi sahiplenmelidir. Şiddet ve baskı devam ediyor. Çin hükümeti 5 Temmuz Pazar günü başlattığı kitlesel kıyıma devam etmektedir. Baskı ve şiddet Urumçi'den Doğu Türkistan'ın diğer bölgelerine de yayılmış durumdadır. Haberleşme ve iletişimin kesilmiş olduğu bölgede sokağa çıkma yasağı uygulanmaktadır. Doğu Türkistan'ın birçok şehrinde sokağa çıkma yasağı nedeniyle temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan Uygurlar insani yardıma muhtaç hale gelmiş durumdadır.
Çin askerleri gece yarısı Uygur Müslümanlarının evlerini basmakta, kadın ve çocuklar da dahil olmak üzere insanları darp ederek öldürmektedir. Sokağa çıkma yasağı, Uygurların evlerine hapsedilerek teker teker linç edilmelerini, gözaltına alınmalarını ve öldürülmelerini kolaylaştırmak için kullanılmaktadır. Uygur Müslümanlarına yönelik gece boyunca yapılan saldırılar, işgalci Çin yönetiminin silahlandırdığı, sivil giydirilmiş Çin işgal ordusu mensubu eli sopalı çeteler tarafından gerçekleştirilmektedir. Çin devleti ise kendilerini korumak için gösteri yapan Doğu Türkistan halkını Çinlilere saldıran ayrılıkçılar olarak lanse etmektedir. Bu şekilde Çin halkını galeyana getiren Çin devleti, Çin halkını Doğu Türkistanlıları linç etmesi yönünde kışkırtmakta ve dış dünyayı da olayların sadece bir etnik çatışma olduğuna inandırmaya çalışmaktadır. Bunun en çarpıcı örneği olarak 7 Temmuz günü Guilin bölgesinde 10.000 Çinli devlet televizyonlarının halkı kışkırtmasının da etkisiyle 70 Uygur Türk'ünü öldürmüştür. Yine Müslüman Uygur Türklerinin sembolü durumunda olan Urumçi Han Tengri Camisi'ni Çinli saldırganlar yakmak istemiş, ancak Müslüman Uygur Türklerinin karşı koymaları üzerine bu emellerine ulaşamamışlardır. 5 Temmuz'dan bu yana Doğu Türkistan'da Çin tarafından bir devlet terörü uygulanmaktadır. Çin yönetimi üniversite öğrencilerinin olaylara karışmasını önlemek için okulları kuşatma altında tutmakta ve öğrencileri sindirmeye çalışmaktadır. Bununla ilgili olarak Çin işgalindeki bölgelerde yaşayan Çinli olmayan milletlerin çocuklarının devam ettiği Pakin Merkezi Milletler Üniversitesi'nin öğrenci yurtları Çin polisince gece yarısı basılmış ve birçok Uygur Türk'ü öğrenci tutuklanarak götürülmüştür. Çin devleti bir yandan resmi olarak olayların rutin olaylar olduğunu ve ortalığın sakinleştiğini açıklarken diğer taraftan da bölgeye binlerce takviye askeri birlik ve paramilitler güçler sevk etmişlerdir.